Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerle videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu temel gösterimden yeni görüntüsünü sizler için videomda düzenledim. Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum.